Şimdi dolayısıyla bu telefon
Ya buradan neler çıkacak abi? Nereye gidiyoruz? Bu nasıl bir iş ya? Bu ahtapot, ahtapot gibi bir şey bak.
bitmedi.
Vallahi bak.
Ahtapot zaten. Buna
Ahtapot bu ya.
Canım, Cumhurbaşkanı'nın en son gruptaki konuşması.
ilk
Boşuna ahtapot demediler.
ben o 20 gün kadar önce, daha ilk zamanlarda ahtapot kullandım.
Gerçekten bu. İlk ahtapotu daha önce kullandı tabii. İkinci kullanışı şimdi yani.
Şimdi bakın. Ali Mahir Başarır da girdi topa.
Ha.
Vücut diline dikkat edin.
Bizi dinliyorlar falan diyor değil mi? Onu mu diyorsun?
Bir telaş yok, bir telaş, bir panik, bir tuhaf, tuhaf bir şekilde bu telefon meselesini anlatıyor. Bir ver bakalım.
İBB soruşturması ile ilgili 19 Mart'ta olmayan deliller bugün aranıyor. 19 Mart'ta gözaltına alınan insanlar avukatları huzurunda hem savcılık hem emniyette ifade verirken aradan bir ay geçiyor, ifadesini değiştiriyor. O zaman birçok suçlu bugün bu ülkede, şüpheli diyeyim daha doğrusu, suçlu doğru bir laf değil. Emniyette, savcılıkta ifade veriyor, baskı altında aldım efendim, bu doğru değil diyor. Kabul etmiyorsun. Yargıtay kabul etmiyor. Sıcağı sıcağına alınan ilk ifade doğrudur diyor. Niye insanlar ifadelerini değiştirmek zorunda kalıyor? Çünkü ömür boyu CEO olarak, bürokrat olarak çalışmış insanları cezaevine atıyorsun. Ömür boyu burada kalacaksın, şu ifadeyi ver diyorsun. Aynen de böyle oluyor. Bizim nezdimizde yok hükmündeki deliller ve ifadelerdir. Ekrem Bey alınacağını biliyor muydu sabah 6'da? Bilmiyordu. Polis geldi evinden telefonlarına, bilgisayarlarına, her şeyine el koydu. Nereden çıktı şimdi bu telefon? Bakın çok şüpheli şeyler bunlar.
Nasıl gözaltına alındı?
Şimdi Ekrem Bey kısmından önce şunu...
1,5 saat bekledi polis dışarıda.
Kravatını taktı, bir tane video çekti, ben gidiyorum dedi.
Ekrem Bey kısmından önce şunu konuşalım.
Değil mi?
Yani böyle sanki yaka paça dalınmış, böyle koçbaşıyla kapı kırılmış falan gibi.
CHP çevreleri diyor ki,
Mahir Bey'le kapıyı kırmışlar gibi böyle ittirip yapmıştı yani grup şeyini böyle onun gibi.
ya bu insanlar diyor bu kadar zenginlikten, yani paranın haddi hesabı yok Hasan Öztürk.
Komisyon odasında.
Değil mi ya? Öyle değil mi?
Tamam mı? Haddi hesabı yok yani.
Hmm.
Canım ne istiyor mesela? Mercedes'e binmek istiyor. Hemen bana gidin oradan bir tane alın gelin diyor mesela.
Diyor ki bin. Diyor ki bin.
Bindin, hoşuna gitmedi.
Biniyorsun.
Ya koyun ona da diyor. Bana diyor işte şu arabayı alın, bu arabaya.
Nimet neydi? Nasıl İstanbul nimet nimet miydi?
Ha.
Ha.
Şimdi böyle bir hayattan adamların evlerinin altında alkol sağlığa zararlıdır. Şarap mahzenleri var. Viski mahzenleri var.
Evet.
Envai çeşitte.
100 bin lira maaşın var, 300 bin kira veriyorsun.
Evet. <coughs> Şimdi böyle bir hayattan
Ne ayaksınız ya?
Orada da mesela Murat Ongun'un ifadesi nasıl değil mi? Bana Ekrem Bey yardım etti diye.
Ne ayaksınız siz abi? Siz kimsiniz ya? Bu ne ya?
Şimdi böyle bir hayattan Rüya bitti. Ne? Kül kedisi.
Ha, masal
Saat
Gece 12'ye saat çaldı.
sonu, masal sonu.
12 oldu.
Ding dong.
Ha, kabak.
Ding dong. Kabağa dönüştü.
Kabak oldu.
Kabağa, otomobil kabağa dönüştü.
Kabak oldular. Otomobil değil, bunlar kabak oldular.
Kabak oldu. Bunlar kabak oldu.
Dımdızlak. Şimdi
Vallahi öyledir abicim. Halkın parasıyla, halkın parasıyla
Turgay
önünde,
kabaklıktan kaçanlar ne olacak şimdi ben onu
şimdi oraya geleceğim. Önünde şimdi bu insanların bak itiraf ediyor. Çünkü CHP mahallesinde konuşulan bu. Şimdi CHP'li bir arkadaş var. Yurtsever. Benim yurtsever arkadaşları bilirsin. O diyor ki ya bunların itiraf edeceklerini ilk günden itibaren biliyorlar. Gaffar Yakınca salı günü bir şey söyledi bu stüdyoda ilk kez. Çok yerinde bir şeydi. Ya Ekrem İmamoğlu da itirafçı olursa şaşırmam dedi.
yazdı da Haber
Yazdı da.
haber yedi yaz.
7.com'da yazdı onu.
Şimdi bu ne demek? Bu şu demek.
Çünkü bu kocaman bir şey dedi.
Öyleyse değil mi?
Diyor ki 10 yıl mı yatacağım?
Ahtapotsa bu adam da bir piyango.
3 yıl mı? Şimdi
20-20 yatacağım, 5 yıl.
5 yıl.
5 yıl mı?
Tabii, tabii, tabii.
Hani etkin pişmanlık demek şu demek değil. Hiç ceza almayacaksın, yatmayacaksın demek değil.
Yatmayacağım değil.
İşte etkin pişmanlık elindekileri vereceksin. Pişman oldum diyeceksin. Devlete bilgi vereceksin, yargıya.
Ne kadar işe yaradığı önemli. Ne kadar dürüst olduğunu önemli.
Ne kadar dürüst olduğun vesaire falan.
Ne kadar delile, bilgiye, belgeye ulaştırdığında.
Tabii.
Evet.
Tabii. İşte bir kanaat oluşacak falan. Hepsi bir araya gelince sana bir indirim olacak falan filan. Şimdi tek korkuları, bak tek korkuları bu itirafçı meselesi. Niye? Günün sonunda Ali Mahir Başarır'ın dediği gibi bunlar CEO'ydu, şuydu, buydu. Bunlar yatmak istemez. Bir dakika ya, öyle bir dünya mı var? Bu şahıslar, bak hala söylüyorum, bir hüküm yok haklarında. Eğer bu şahıslar haklarında olmayan bir hüküm, olmayan bir belge, olmayan bilmem neden dolayı içeride niye yatırılsınlar? İki, öylesine bir sıkışmışlık var ki diyor ki asıl olan ilk ifadedir.
Yok ya.
İkinci ifade bilmem.
Yok, çoğunlukla da şöyle olur. Poliste baskı üzerine ben bu ifade vermiştim. Bu ifadeyi kabul etmiyorum. Tam tersi, kendisi de avukattır. Ama şöyle bir, ben bu isimle karşılıklı husumetimiz olduğu için, daha doğrusu benim yoktu ama o bana husumet duyup aleni bana şöyle diyelim terbiyesizlik yaptığı için sosyal medyadan onun için muhatap almıyorum yani.
Öyle mi?
Tabii.
Sana da mı yaptı?
Tabii. Bana yani hiç aklıma gelmeyecek bir yerden yaptı. Onun için ben bu herifi muhatap almıyorum ama önemli değil. Şöyle kendisi de avukat ama o avukat olmasına rağmen Yargıtay da kabul etmiyor diye başlayıp ilk ifade doğrudur diye. Biz şunu biliyoruz. Poliste verilen ifadeyi savcılıkta verdiği ifadeyi mahkemede ya tekrar eder ya da der ki bir dakika ben onu söylemiştim, ifademi değiştiriyorum der.
O mahkemede. Evet.
Mahkemede hani tutukla, yani o sen gözaltının tamamlandığı sırada da verdiği ifade sonraki mahkeme sürecinde bir daha değiştirebilir.
Ya bu bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış bilgi veriyor. Bir de senin gibi bu ara Zafer Şahin, Nedim Şener'i, gazetecileri almış hedefini. Çok çirkin laflar ediyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani bu çok korkunç bir zihniyeti temsil ediyor ya. Bu zihniyet yani gerçekten dünyanın bütün bilim adamları toplansa, her türlü pisliği toplasalar, çer çöpü böyle bir zihniyet inşa edemezler. Yani bu nasıl bir zihniyet? Beyefendi yani bundan vazgeçmiyor. Çok şey ya.
Evet evet. Onun için yani onu ben çok böyle
Şimdi bu bağlamdan ayrı gibi gözükse de değil, size bazı şeyler okuyacağım. Hiç VTR'lerini yayınlamayayım. Uzamasın iş. Özgür Özel, iki nokta üst üste. Ekrem İmamoğlu, Mustafa Kemal Atatürk gibi Cumhurbaşkanlığı yapacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Serkan Özcan. Ekrem İmamoğlu şu an Silivri'de hükümet programını hazırlıyor.
güzel.
Fatih Altaylı. Ekrem İmamoğlu halk nezdindeki kabulü etkilenmiyor. Ruşen Çakır. Ekrem İmamoğlu çıkacak. Ne bunlar? Ne bunlar?
Yani bir darı hikayesi var ya, biraz ona benziyor tabii.
İtirafçıların sayısı artmasın diye.
Ya erken seçim olacak, erken seçim olacak diyor diye Kemal Kılıçdaroğlu. Niye diyordu? Şunun için diyordu. O altılı masa dağılmasın, etrafımızdakiler, iri ufaklı partiler yanımızda dursun. Ancak bununla konsolide oluyor diye.
Şimdi itirafçılar olmasın. Bak Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak. Atatürk gibi Cumhurbaşkanı olacak.
Bir de
Silivri'de hükümet programı hazırlıyor ne demek lan?
teknik bir bilgi verelim. Bu iş başladığında 13 tane açık, aleni
Hı hı.
şey vardı, tanık vardı. Şimdi 100 tane tanık var. Bu bir. İki, 4 tane gizli tanık vardı. Bunlar sadece gizli tanığa takıldılar biliyorsunuz. Şimdi etkin pişmanlıktan yararlanmak için müracaat edip ifade verenler var. Artı alenen benden istediler, rüşvet ben de verdim diyenler var. İfadelerinde bunu da söyleyenler var.
İtiraf ediyor.
Tabii tabii. Tabii. Yani bu etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyenler değil bunlar.
İtirafçı.
Şikayetçi aynı zamanda.
Şikayetçi ve yani şimdi rüşvet veren suç oluyor ya, itiraf da şikayetçi vermeyip şikayetçi olan var.
Tabii şikayetçi aynı zamanda evet böyle de oldu diye alanlar var.
Verip itirafçı ve şikayetçi olan var.
Var.
Var oğlu var abi.
MASAK raporlar ortada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.